Yayınımız başlıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli'den emekli zammı açıklaması. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında emeklilerin zam taleplerini değerlendirdi. Ekonomik gelişmelere değinen Bahçeli, hayat pahalılığının günden güne etkisini kaybedeceğini belirtti. M H P lideri, emekli maaşlarına enflasyonun üzerinde zam yapılması ve zammın kök ücrete yansıtılması çağrısında da bulundu.
Enflasyonla mücadelede başarılı sonuçlar alınmaktadır. Herkesin ortak şikayeti olan hayat pahalılığı günden güne tesirini kaybedecektir. Sayıları on altı milyonu bulan emeklilerimizin insanca ve huzur içinde yaşayacakları bir ücret düzeyine kavuşmalarından başka seçenek ise kalmamıştır.
Enflasyonla mücadelede başarılı sonuçlar alındığını, herkesin ortak şikayeti olan hayat pahalılığının günden güne tesirini kaybedeceğini dile getiren Bahçeli şunları kaydetti. Sayıları on altı milyonu bulan emeklilerimizin insanca ve huzur içinde yaşayacakları bir ücret düzeyine kavuşmalarından başka seçenek kalmamıştır. Emekli maaşlarına enflasyon üzerinde zam verilmesi, hatta zammın kök ücrete yansıtılması samimi dileğimiz ve beklentimizdir.
Emekli maaşlarındaki muhtemel iyileştirmeler, enflasyon üzerinde zam verilmesi, hatta zammın kök ücrete yansıtılması samimi dileğimiz ve beklentimizdir. Ayrıca küçük ölçekli iş yapan esnaflarımızla çiftçilerimizin prim yükünün hafifletilmesi, ev hanımlarına sigorta desteği sağlanması hususunda üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz.
Ayrıca küçük ölçekli iş yapan esnaflarımızda çiftçilerimizin prim yükünün hafifletilmesi, ev hanımlarına sigorta desteği sağlanması hususunda üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz dedi. Bu çerçevede küçük esnafın emeklilik gün sayısı yedi bin iki yüze indirilmelidir. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü şerefine memurlarımızdan işçilerimize, emeklilerimizden esnaflarımıza, çiftçilerimizden dar ve orta gelirli insanlarımıza varıncaya kadar sosyal ve ekonomik yönden hepsinin yüzünü güldürmek boynumuzun borcudur dedi.
Bu çerçevede küçük esnafın emeklilik gün sayısı aşağı çekilmeli ve yedi bin iki yüze indirilmelidir. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü şerefine memurlarımızdan işçilerimize, emeklilerimizden esnaflarımıza, çiftçilerimizden dar ve orta gelirli insanlarımıza varıncaya kadar sosyal ve ekonomik yönden hepsinin yüzünü güldürmek boynumuzun borcudur.
Bu durumda merak edilen konu, enflasyon tahminlerine göre Ocak ayında maaş zammı ne olacak? Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayı enflasyonunu yüzde dört nokta yetmiş beş olarak açıkladı. üç aylık enflasyon yüzde yirmi beş nokta on bir olarak gerçekleşti. Orta vadeli program ve piyasa katılımcıları anketinde enflasyon tahminlerine göre maaş zamları hesaplandı. Yıl sonu enflasyonu Merkez Bankası para politikasının tahmin ettiği gibi yüzde altmış iki düzeyinde kalırsa S S K ve Bağ-kur emekli aylıklarına Ocak ayında yüzde otuz beş nokta yirmi altılık enflasyon farkı kadar zam yapılacak. Memur ve emekli memur maaşları ise yüzde kırk altı nokta yetmiş dört oranında artabilecek.